كورت العمارة،
Öncelikle bu meydanın ne
Kutul Amare'de,
في ملازرت،
manaya geldiğini anlatmak istiyorum.
Malazgirt'te,
Yaklaşık 15 Temmuz'dan bu tarafa tüm
في فتح القسطنطينية،
İstanbul'un fethinde
arkadaşlarımız, tüm Trabzon halkı burada bir nöbet tutuyor.
في فتح طرابزون،
ve Trabzon'un fethinde.
Esasında bu nöbet ne manaya geliyor onu anlamak lazım.
ولكنها اليوم
Tuttuğumuz nöbet sadece çoluk çocuğumuzun geleceği
Fakat bugün
صنعت التاريخ
için değil. Tuttuğumuz nöbet sadece ülkemizin
tarih yazdı
وصارت هي التاريخ.
istiklal ve istikbali için değil.
ve tarihi tekrar yazdı.
Tuttuğumuz nöbet sadece ülkemizin bekası için değil.
أمتنا متن التاريخ،
Tuttuğumuz nöbet sadece Trabzon'un geleceği için değil.
Ve
Trabzon için değil.
أمتنا متن التاريخ.
Türkiye için değil. İşte bak platformda söylüyor.
bu tarihin metnidir.
Profesör, üniversitede profesör hocamız. Sadece tuttuğumuz nöbet Türkiye ile ilgili değil.
هذه أيام امتزج فيها الدم العربي مع الدم التركي،
Biz aynı zamanda Suriye'nin, Filistin'in, Irak'ın, Afganistan'ın, Myanmar'ın, Doğu Türkistan'ın da nöbetini tutuyoruz.
Evet, bu tarihte Türk kanıyla Arap kanı birbirine karışmıştır.
Dünyada mazlumların sesi olmaya gayret ediyoruz.
وصنعنا معا مجد أمة وثقافة مشتركة.
Şu anda dünyadaki tüm mazlumlar ümidini Türkiye'ye bağlamışlar. Dünyada Müslümanlığın son kalesi olarak Türkiye görünüyor ve Türkiye'de onların umudunu kırmamak durumunda.
Ortak tarih ve kültürü birlikte yazmıştır.
Biz sadece kendimiz için değil, bizlere umudunu, ümidini bağlamış olan mazlumlar için, Müslümanlar için burada nöbet
ولكن الظفر هذا اليوم مختلف.
Fakat bugünkü tarih farklı.
tutuyoruz. İkinci bir emre kadar da inşallah bu meydanları terk etmeyeceğiz.
اليوم الأمة التركية صنعت التاريخ لأنها
Tüm Türkiye halkına, tüm Trabzon halkına bu duyarlılıkları için AK Partilisiyle, diğer siyasi partileriyle birlikte, hep birlikte sağcısıyla,
Bugün yazılan tarih farklıdır çünkü
في تاريخ الانقلابات السابقة
solcusuyla bu mücadeleyi veriyoruz. Allah-u Teala vermiş olduğumuz bu mücadeleyi zayi etmesin, İnşallah
önceki darbelerde, inkılaplarda
كان الانقلاب ينتصر على المئذنة، أما اليوم فإن المئذنة هي التي أسكتت الانقلاب.
başarıya ulaştırsın diyorum. Ve tüm halkımızın, tüm vatandaşlarımın aynı zamanda fiili duanın yanında kavli dualarını da bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.